Ayda 3.984 TL ödeniyor. Başvurular e-Devlet üzerinden yapılacak. Kadın işverenleri desteklemek, onları rekabete karşı daha dayanıklı hale getirmek, girişimci kadınları haksız rekabete karşı korumak, kadınlara yeni iş olanakları yaratmak ve kayıtlı kadın istihdamını artırmak için Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından Avrupa Birliği destekli, Kayıtlı Kadın İstihdamının Desteklenmesi Projesi, kısa adıyla, Women-Up Projesi geliştirildi. Bu destek 20 ay sürecek ve kadın istihdam eden kadın girişimciler yararlanacak. SGK'dan karşılıksız para desteği. SGK, e-Devlet üzerinden yapılacak başvuruları değerlendirecek. Ayda 3.984 TL ödeme yapılacak ve bu destek 20 ay devam edecek. Ödemeler, başvuru sırasına göre belirlenecek. Toplam destek tutarı 25 milyon avro, yaklaşık 410 milyon lira olacak. Proje kapsamında mali desteğe hak kazanan işverenlere, asgari ücretli bir işçinin işverene maliyetinin %65'i oranında hibe verilecek. Bu miktar 2022 için aylık 3.984 liraya denk geliyor. Destekten faydalanmanın şartları neler? Hibeden sadece kadın girişimciler yararlanacak. Ortaklı şirketlerde ise en az iki kadın ortak olacak. İşletme 5 Mart 2012 tarihinden sonra kurulmuş olmalı. İşletme, projenin uygulandığı Ankara, İstanbul, Samsun, Aydın, Denizli, Şanlıurfa veya Kahramanmaraş'ta faaliyet göstermeli. İşe alınan kadın çalışan, son bir yıllık ortalama çalışan sayısına ilave olarak istihdam edilmeli. İlave istihdam edilen kadın çalışan 21 Şubat 2022 tarihinden sonra işe alınmış olmalı. Kadın işverenin işin yapısına göre esnaf, sanayi veya ticaret odasında kaydı bulunmalı. Kadın işveren en fazla 9 işçi çalıştırıyor olmalı, hiç işçisi olmayanlar da yararlanabilecek. Birden fazla iş yerine sahip kadın işveren bir iş yeri için başvurabilecek, birden fazla iş yerindeki toplam işçi sayısı 9'u aşamayacak. İşverenin, yapılandırılmış olanlar hariç SGK'ya 5000 TL'den fazla prim borcu bulunmamalı. İstihdam edilecek kadın işçi en az bir aydır işsiz olmalı. İlave işe alınan kadın işçi, işverenin birinci derece yakını olmamalı. İşe alınan kadın işçi 65 yaşından küçük olmalı. İşe alınan kadın işçi kendi çalışmasından dolayı emekli aylığı almamalı, dul veya yetim aylığı almak engel değil. Kontenjan verildi. Destek verilecek kişi sayısı Ankara'da 900, Samsun, İstanbul'un Avrupa ve Asya yakasında 500'er, Denizli, Aydın, Kahramanmaraş ve Şanlıurfa'da 400'er olacak. Başvurular e-Devlet üzerinden alınacak. Öncelikle e-Devlet'te SGK Kurum Hizmetleri sekmesinde yer alan, Kayıtlı Kadın İstihdamının Desteklenmesi Projesi, hibe ön başvurusu ve takibi, adresi üzerinden ön başvuru oluşturulacak. Destekten faydalanmak için istihdam edilecek kadın işçinin ön başvurudan evvel işe alınması gerekli.
Ön başvurusu uygun olanlar talep edilen evrakları hazırlayacak ve SGK İl Müdürlüklerinde kesin kayıt yaptıracak. Gerekli evraklar randevu esnasında belli olacak. Lütfen videomuzu beğenmeyi ve abone olarak destek olmayı unutmayın, sevgiyle kalın.